Merhaba. Elinizde jarse kumaştan siparişiniz var ve makineniz dikmiyor. Ben hemen size harika bir çözümü söyleyeyim. Bu şekilde kağıtları alıyorsunuz ve 1 santim kalınlığında kesiyorsunuz. Ondan sonra üstüne koyarak dikiyorsunuz. Öncelikle koymadan dikeceğim. Deneme amaçlı. Evet, gördüğünüz gibi dikmiyor. İp atlıyor. Şimdi kağıdı koyarak dikiyorum. Evet, kağıt koyuyoruz. Bu şekilde üstüne dikiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel dikti. Şimdi kağıdı nasıl çıkarıyoruz? Onu da göstereyim. Hemen kağıdı şöyle iki tarafından yırtarak kolaylıkla çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel dikti. Bu tarz faydalı bilgilere sahip olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.